Her hafta bir başka yazarın konuk olduğu Yansımalar programından merhaba. Bu haftaki konuğumuz Ahmet Çelik. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyiz elhamdülillah. Teşekkür ederim. Sizler de iyisinizdir.
Teşekkür ederiz. Bizdeyiz. Öncelikle Ahmet Çelik kimdir? Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Ahmet Çelik. 1966 yılında Güneysınır ilçesi Karasınır mahallesinde doğdum.
Hı hı.
İlk ve ortaokulu köyde okuduk. Yani Karasınır Ortaokulu'nda. Arkasından Konya Endüstri Meslek Lisesi Elektrik Bölümünden mezun olduk. Arkasından da Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun olduk. Edirne İmam Hatip Lisesi'ne tayinimiz çıktı. 6 yıl orada görev yaptıktan sonra 1995 yılında Çumra, İçeri Çumra kasabası çok programlı İmam Hatip Lisesi'ne tayinimiz çıktı.
Hı hı.
2007'ye kadar orada çalıştıktan sonra Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğü Avrupa Birliği Projeler Bölümüne naklimiz oldu, tayinimiz oldu. Arkasından da kadromuz Karatay Mevlana Kız İmam Hatip Lisesi'ne çıktı. Halen orada görevliyiz ama İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki görevimiz halen devam ediyor. Avrupa Birliği Projeler Koordinasyon ekibinde görevli öğretmenlerdeniz.
Yazarlık serüveniniz nasıl başladı?
Yazarlık serüvenim böyle bizim arzu ettiğimiz veya düşündüğümüz bir şey değildi. Kitap okuma merakımız vardı. Hem abimin hem de babamın kitapları vardı. O kitapları okurken bir yandan da hevesleniyor idik. Yani oldukça kitaplara olan merakımız, ilgimizden dolayı. Derken bir arkadaş kitap tashihi istedi benden.
Hı hı.
Abdullah Feyzi Kocaer Hoca Tecrid-i Sarih Buhari adlı eserinin düzeltmesini istedi. O düzeltme şeyiyle birlikte bizde de bir yazma merakı başladı. Arkasından Peygamber Efendimizin İsra ve Miracını alan küçük bir Risale denemesini yaptıktan sonra böyle bir nevi elimiz alışmış oldu. Ondan sonra da yavaş yavaş araştırmalara başladık. Bu araştırmalar vasıtasıyla da bir müddet sonra makaleler tarzında Merhaba Akademik Sayfalar gazetesinde makalelerimiz çıkmaya başladı. Bu makaleler bizi biraz daha geliştirdi.
Hı hı.
Yani yazarlığı geliştirme noktasında. Arkasından da diğer eserlerimizi ortaya koymaya çalıştık.
Hı hı. Evet, eminim ki tüm eserlerinizin yeri bir başkadır. Hepsinin ayrı bir yeri vardır. Sizin için en özel eseriniz hangisidir ve onu özel yapan şey nedir?
Benim için ilk göz ağrısı diyebileceğim eser Bozkırlı Şeyh Muhammed Kutsi Efendi. Bu zat, bu kitap var burada.
Burada var mı?
Şu kitap.
Evet.
Bu zat 1774 yılında Bozkır ilçesinde doğmuş.
Hı hı.
Arkasından kendisi Seydişehir'e hicret etmiş. Dönemin önemli alimlerinden biri. Bunun Konya'nın manevi mimarlarından kendisi. Medrese tahsilini gördükten sonra yani Bozkır civarında Hadim'de Alanya'ya gitmiş. Arkasından Manisa tarafına gitmiş, İstanbul'a gitmiş. Konya'ya dönüp Bozkır Hocaköy'de medresesini açmış. Bu medrese ile birlikte burada eğitim, öğretim faaliyetlerini devam ederken Karaman'dan Şeyh Hasan Kutsi diye bir zat bunu ziyaret etmiş.
Hı hı.
Bundan sonra da tasavvufa intisap ediyor. Nakşi tarikatına intisap ediyor.
Hı hı.
Bu intisaptan sonra kendisi bizzat Şam'a giderek Şam'da Mevlana Halid-i Bağdadi'nin yanında tasavvuf eğitim görmüş. Arkasından Kudüs'e geçmiş, haccını yapmış.
Hı hı.
Konya'ya dönüp şeyini yapıyor, irşat faaliyetlerini yürütüyor. Bozkır, Hocaköy'de. Orada kendi çocuklarını eğitimini yaptığı gibi bölgenin eğitimini de hem dini yönden eğitim verirken bir yandan da tasavvuf yönden halkı irşad etmiş. Bu 1852 yılında Seydişehir Çavuş'ta vefat etmiş. Ama 52 tane kendi yolunu yürütecek halife yapmış. Bunlardan 4 tanesini Konya'da bırakmış. Diğer yerlerde de var şeyleri. Karaman'da, Bozkır'da, işte İç Anadolu ve Akdeniz, Ege sahillerinde birçok öğrencisi var. İstanbul'da da var öğrencileri. Anadolu'nun Hadimi'den sonra Ebu Said Muhammed el-Hadimi'den sonra Konya bölgesinde en çok ilim yönüyle Konya'mızı geliştiren biri, bir nevi taşrada bir üniversite diyebileceğimiz bir şahıs. Hem kendi çocuklarını yetiştirmiş, hem medrese sistemini devam ederken bir yandan da tasavvufi tekke faaliyetlerini yürütmüş. Oğlu da 1862 yılında Muhammed Bahattin Efendi Konya'ya gelmiş ve Konya Valisi Ebubekir Sami Paşa'nın açtığı medreseye müderris olarak atanmış. Bir yandan da İblikçi Camii'nde halka eğitim öğretim faaliyetlerini yürütmüş.
Hı hı.
Daha sonra 40 yıl burada müderrislik yapmış. Kendi çocuklarını yetiştirmiş. Ahmet Ziya Efendi, Zeynel Abidin Efendi, Rıfat Efendi. Diğer kardeşleri de Hasan Kutsi Efendi olsun, diğer akrabalar olsun. Hep Konya'da ilimle meşgul olmuşlar. Soyundan 18 tane alim yetişmiş. Ve tabii bunlar daha sonra Konya'da Islah-ı Medaris dediğimiz bir üniversite açmışlar. Bu üniversite dini ilimlerle birlikte müsbet ilimlere de yer veriyorlar.
Hı hı.
Yani astronomi, fizik, kimya.
Hı hı.
Bir nevi mektep, medrese ikiliğini ortadan kaldırmış. Hem müsbet ilimlere hem dini ilimlere şey yaparak modern bir tarzda müfredat yapmış. Bu okulun müfredatıyla ilgili son çalışmamız da bu.
Hı hı.
Islahı Medaris'te okutulan İlm-i Ahlak ve Ulûm-u Diniye dersleri. Burada da orada müderrislik yapan Ali Kutsi Efendi'nin ders notları, Osmanlıca olarak ders notları var. O ders notlarını latinize ettik. Uluslararası sempozyumda ve dergilerde yayınladıktan sonra kitaplaştırdık. Yani bu Muhammed Kutsi Bozkırı Memiş Efendi dediğimiz zatın çalışması hem bize bir ufuk açtı.
Hı hı.
Yeni araştırmalar, özellikle otobiyografi ve araştırma sahasında hem Osmanlı arşivlerinden hem diğer şeylerden hem de sonunda tasavvuf, medrese, ne bileyim Konya'daki diğer eğitim, öğretim faaliyetleri, siyasi faaliyetlere kadar çok geniş bir yelpazede bir açılım sağladı. Derinliği olan bir şey, şahıs. Hem kendisi hem oğulları hem torunları Konya'da böyle bir dip dalga olarak Konya'yı aydınlatmış.
Hı hı.
Üniversite yönüyle, yani ki İbrahim Hakkı Konyalı tarihçi burada yetişmiş. Bunların açtığı medreseye de İslam Üniversitesi diyor.
Hı hı.
Yani müstakil bir özel İslam Üniversitesi gibi faaliyet göstermişler. Hatta kütüphane de kurmuşlar. 1200 tane kütüphanesi de sonradan Yusuf Ağa Kütüphanesi'ne falan aktarılmış. Çok yönlü bir aile. Bu beni <laughs> derinden etkiledi. Yani derinlik kazandırdı. Araştırmama yön verme noktasında, diğer çalışmalara geçme noktasında bize etki etti diyebilirim.
Bu kitabı yazmaya iten şey neydi sizi?
Şahsen hiç tanımıyordum.
Hı hı.
Hiç de bilmiyordum. Ziyaret de etmemiştim. İlahiyatta da duymamıştık. Ama kamuoyunda kısmen duyardık. Bizim köyümüzde yaşlılar bu zata bağlıymış.
Hı hı.
Memiş ismi çoktu köyümüzde. Sonradan dolaylı yönden akraba olduğumuzu da böyle duydum, öğrendim. Bu şahsı böyle sevk eden sebep merak.
Hı hı.
Nasıl biri? Yani bu bir ilim adamı, bir mutasavvıf olarak şey ettik ama müderris aynı zamanda şimdiki tabirle öğretim üyesi, hatta rektör diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Hem camide faal eğitim faaliyeti veriyor, hem de medresede eğitim faaliyeti veriyor, öğrenci yetiştiriyor. Gazete çıkartmışlar, siyasi faaliyetlere katılmışlar ve taşrada, yani bir köyde bunu yapıyor. Öğrencisi çok, gelen gideni çok, ziyaretçisi çok. Yani velüt bir şey, eserleri yok, kütüphanesi varmış ama sonradan şey olmuş, dağıtılmış. Dağıtıldığı için neler bıraktığını bilmiyoruz.
Hı.
Kırık dökük bir şeceresini bulduk.
Evet.
1872 yılında silsilesi ve tasavvufunun nasıl olduğunu, hangi tür zikirlerinin, hangi tür duaların okunması gerektiğini anlatan bir risalesini bulduk. Ama kendi vefatından 20 yıl sonra yazılmış.
Hı.
Onu da yayınladık. Muhammed Kutsi Efendi ve Silsilesi diye ve kitabın sonuna da ilave ettik. Yani yeni belgelere ulaştıkça çok derinlikli bir zat olduğunu anladık ve Konya'nın da kültür hayatına, manevi din hayatına oldukça etki etmiş bir şahıs. Bu yönüyle beni etkiledi diyebilirim.
Yani çok uzun zamanınızı almıştır. Çünkü zor elde edilmiş bilgiler mevcut.
2007 yılında başladık. Kitap ilk önce küçük bir basit tarzda çıktı. Fakat ciddi eleştiri geldi.
Hı.
Çünkü biraz acemilikle ve hızlıca hazırlamışız.
Hı hı.
Ondan sonra dedik ki bu olmayacak. Kitabı yeniden bozduk. Yani düzenini, mizanpajını değil de iskeletini yeniden bozduk, geliştirdik.
Hı hı.
Ve kitap 5 aşamaya geçti. En son baskısı, yani bu sondan bir önce 5. baskıda daha da gelişti.
Hı hı.
Hatta yeni belgelere bulduk. Diyanet İşleri Kütüphanesi'nin arşivinde bulduğumuz bazı belgeler var. Onları da ilave ettik. Bu şahsın aslında Osmanlı kültür hayatına sadece İç Anadolu değil, tüm şeye etki ettiğini gördük. Özellikle torunlarının az önce bahsettiğim Islah-ı Medaris adlı medrese müfredatı Osmanlı'da 1909 yılından 1917'ye kadar prototip olarak uygulanmış ve medreseler bundan sonra ıslah programını ancak 1914 yılından itibaren başlatabilmiş ve bu birliktelik Cumhuriyet dönemine de yansımış. Bu İmam Hatiplerin temelini de oluşturmuş. Hem dini ilimleri verecek hem de müsbet bilimleri verecek çift yönlü yetiştirme noktasında. Osmanlı kültür hayatına da, eğitim hayatına da etki etmiş bir şahıs olarak görüyorum ve uyguladıkları sistem de prototip. Hatta mezun olan öğrenciler, mesela Hacı Veyiszade Mustafa Efendi bu okuldan mezun olmuş.
Hı hı.
İbrahim Hakkı Konyalı buradan mezun olmuş. Abdullah Feyzi Tanrıkulu, İbrahim Hakkı Konyalı. Yani bu ailenin açmış olduğu, bu zatın öncülük ettiği medreselerde yetişmiş. Bunların her biri Konya'da hem kültür yönüyle hem dini hayat yönüyle kültürümüzün, değerlerimizin canlı ve ayakta kalmasını sağlamış. O zor günlerde dahi şey olmuş.
Hı hı.
Hatta İmam Hatip 1951 yılında açıldığındaki bizim yazmış olduğumuz kitapta yine bunların devamı tarzında.
Şu kitap.
Evet, alttaki Konya İmam Hatip Okulu 1951 yılında açıldığında Hacı Veyiszade bu okul sanki ıslahın devamıdır neşesiyle oradaki çalışan hocaları da almış. Konya İmam Hatip'i diğer 7 açılan, ilk açılan İmam Hatip'ten de farklı kılmak için çok gayret göstermiş. Hakikaten çok değerli insanlar yetiştirmiş. Hacı Veyisade'nin o temelini attığı, işte İslam Medaris'te aldığı Yetiştiği çevre ortamını 50'li yıllarda İmam Hatip'e yansıtmış. Bu yönüyle de Konya'daki kültürel hayatın, marifin yükselmesine katkıda bulunmuş bir zat olarak görüyoruz.
Hı hı.
Bu şahısların işte Kutsi Efendi, Bahattin Efendi, Ahmet Ziya Efendi, Hacı Veyiszade ve devamları hakikaten Konya yönüyle oldukça değerli insanlar yetiştirmiş, bırakmış hayatımıza.
Hı hı. Evet. Kitap yazarken dikkat ettiğiniz noktalar nelerdir?
Kitabı önce bir iskeletini çıkartıyoruz. İncelemeye, araştırmaya değer mi?
Hı hı.
Bundan sonra kendimize soru soruyoruz. Ne, niçin, neden, nasıl, kim, kiminle tarzında 5N1K yöntemiyle bu Ar-Ge projelerde de uyguladığımız bir yöntem.
Hı hı.
Önce bir ansiklopedilerden konuyu okuyoruz. Arkasından ansiklopedi kaynaklarından hani hangi kaynaklara değinmiş o kaynaklara ulaşıyoruz. Arkasından da direkt şahsın bir belgesi var mı? Mesela resmi belgeler, diplomalar, şehadetnameler, yazdığı kitap var mı? Veya bir görüntüsü var mı? Fotoğrafları var mı?
Hı hı.
Ailesinden sağ olanlar var mı? Bunların elinde ne tür belgeler var? Resmi belgeleri koyuyoruz. Arkasından bu şahısla kimler tanışmış? Öğrencileri kim? Bunun yetiştirdiği insanlar ne tür etki etmiş? Bunun fikirleri ne? Fikirleri doğrultusunda neler yapılmış? Bunlara bakıyoruz. Network dediğimiz bir sistem düşünün. Ağ şeyiyle bu zatla kim irtibatlı? Ne tür etkiler yapılmış? Ne tür çalışmalar yapmış? Belgeleri nedir? Kitapları varsa ne tür kitapları okumuş? Çok yönlü inceledikten sonra oturup yazmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Yazarken de bazen kronolojik bir sıra takip ettiğimiz oluyor. Bazen de belgelere dayalı olarak tasnifsiz bir tarzda. Ondan sonra da son okuma yaptıktan sonra dış gözlem olarak bu konuya vakıf olan, kaynaklara vakıf olan değerli tasihçilere, editörlere veriyoruz.
Hı hı.
Onlardan bir şey geldiği vakit, geri dönüş geldiği vakit eseri tekrar şey yapıyoruz. Arkasından dil yönüyle tasihçilere gidiyor. Eser süreci böyle bir süreç izliyor ama en büyük şeyi o şahıs hakkında derinleme araştırma yapıyoruz. Bütün kaynaklara ulaştıktan sonra şeyi var. Çünkü geri dönüşü olmuyor.
Hı hı.
Yani eser çıktıktan sonra şunu da yapaydım, şunu da araştıraydım demeden önce mutfak kısmı dediğimiz kısımda en ince ayrıntısına kadar düşünüyoruz.
Evet.
Sonradan hiç ummadığımız yerden bilgi çıktığı vakit üzülüyorum.
Evet.
Niye ulaşamadım ben bu kaynağa diye. Bir tane arkadaş mesela şeye ulaşmış, Mehmet Efendi'nin bir risalesine Tahran'da, Tahran Üniversitesi'nde İstiare Risalesi diye.
Keşke dedim ben de ulaşsaydım ama sonra bir inceledim ki ad benzerliği, yani aynı şahısta bir başka şahıs var.
Hı.
Hani Yunus Emre'nin 10 tane olup farklı nüshalar olduğu gibi farklı bir Muhammed Kutsi Efendi'nin Risalesi tarzında isim benzerliği var.
Evet.
Bu Bozkırlı, o Beyşehirli. İkisi arasında fark olunca arkadaş da fark edememiş.
Hı.
Onu onaylamamış ama biz elhamdülillah dedik. Yani araştırmamız neticesinde biz ulaşamadık ama o ulaşmış. Sonuç yanlış bir yere varmış.
Evet.
Yanlış yapmamak, hata yapmamak en önemli. Bir de başarılı eserleri ben çok incelerim. Tarihte klasik eserler. Mesela İbn Haldun'un şeyi önemli, mukaddimesi önemli.
Hı hı.
Gazali'nin İhyası önemli. Böyle köşe başı olan eserlerin iskeletini çok iyi incelerim. Hangi ortamda çıkmış, nasıl bir plan yapmış, bu planı nasıl uygulamış ve eser nasıl kalıcı olmuş. Ne bileyim bir İmam Nevevi'nin Riyazu Salihin adlı eseri işte 1200'lü yıllarda yazılmış ama 700 yıldır elimizde okuyoruz. Bunu değerli kılan ne? Bir mesnevi, Farsça yazılmış ama Türkiye'de ve dünyada en çok okunur kılan özelliği nedir? Oradaki üslup, ne bileyim bir Feridüddin Attar'ın Nefahatül Üns adlı eseri farklı kılan, değerli kılan ne? Bunlara bakarım. Yazarın otobiyografisine bakarım. Bu eseri çıkartmasındaki ortam ne? Onu değerli kılan ne? Hangi yöntemi izlemiş? Hangi kaynaklara ulaşmış? Bunlar değerli şeyler.
Hı hı.
Bunlardan ilham aldığım çok olur. Yani otobiyografi yönüyle de araştırmalarım olduğu için özellikle Konya öğretmenleri bu noktada bana çok değerli şeyler verdi. 120 öğretmenin biyografisini hazırladık.
Hı hı.
Bu biyografi hazırlarken de geçmişteki büyüklerimizin hayat hikayeleri, eski tabirle tezkireleri veya şimdiki halle otobiyografileri veya hakkında yazılan biyografi şeyleri benim ilham aldığım bir şey, değerli bulduğum bir şey. Öğrencilik yıllarımızda da bazı arkadaşlarla birlikte İslam dünyasının çağdaş İslam alimleriyle ilgili bir araştırma yapmıştık. Hala duruyor. 300 tane 1900 ile 2000 yıllar arasında yaşamış alimlerin biyografisini hazırlamıştık. Buradaki bu uygulamaları diğer eserlerimizde çıkacak veya çıkmış olan eserlerimizde uyguluyoruz. Bir öncesi var. Öncesinde işte ilgi, alaka, araştırma, merak. Arkasından oturup iyice derinlemesine araştırma, inceleme ve yazma aşaması. Arkasından da yayın safhası bizi bu şeylere yöneltiyor.
Evet. En sevdiğiniz kitap yazarken de izini takip ettiğiniz bir yazar var mı? Niçin o yazar?
Yani yazdığım eserler noktasında ilham aldığım önemli alimlerden biri Muhammed Hamidullah Hoca'dır.
Hı hı.
Muhammed Hamidullah Hoca kendisi Hindistan'da yetişmiş ama Fransa'da yetişmiş. Onun tarihçiliği veya eserlere yaklaşımı beni biraz daha etkili kılıyor. İlahiyat Fakültesinde öğrenciyken bizim İslam tarihine Ahmet Önkal, Profesör Ahmet Önkal rahmetli girerdi.
Hı hı.
Eserlerini ondan anlattırdı. Kendisi de çok güzel bir tarihçiydi. Aynı zamanda Endüstri Meslek Lisesi'nde yine tarih derslerimize profesör, şimdi profesör olan Yusuf Küçükdağ Hoca gelmişti.
Hı hı.
Bunlar bizi tarihçi alanda eserlere yönlendirdi ama her ikisinin işaret ettiği şeyler Muhammed Hamidullah Hoca'ydı. Muhammed Hamidullah Hoca'nın İslam Peygamberi adlı eseri bana çok sistematik ve şey geldi, açık, anlaşılır, net geldi.
Hı hı.
Onun eserlerini ben biraz daha önemsiyorum. Özellikle İslam Peygamberi adlı eseri Türkçe'ye de tercüme edildi. Kendisi de Konya'da 1970'li yıllarda Yüksek İslam Enstitüsü'nde derse girmiş, gidip gelmiş. Onun eserlerini ben biraz daha böyle önemsiyorum, değerli buluyorum araştırmalarını.
Hı hı.
Kendisi de hem Batı'yı tanıyor hem Doğu'yu tanıyor, kütüphanelere girebiliyor. İkinci bir yazar olarak da Fuat Sezgin Hoca. Yani akademisyen olarak Türkiye'de başlamış, 60'lı yıllarda hicret etmek zorunda kalmış.
Evet.
Almanya'da çalışmaları var. Günde 17 saat çalıştığını söylüyor.
Evet.
Eserlerine bakıyoruz. 900 kadar böyle İslam bilim, sanat, teknoloji tarihiyle ilgili eserler yapmış. Kendisi böyle velüt bir yazar. Onun araştırmaları, incelemeleri beni yönlendirme noktasında bayağı etkileyen şahıslardan Muhammed Hamidullah Hoca ve Fuat Sezgin Hoca'nın şeyleri, ama diğer selefimizin hepsi değerli.
Evet.
Çünkü birçok eser bırakmışlar.
Hı hı.
Dil farkından dolayı biz bunların çoğuna ulaşamıyoruz. İşte bir Yusuf Ağa Kütüphanesi'nde olsun, değişik kütüphaneler olsun, Süleymaniye'de olsun, bölge yazma eserleri de olsun. Bir sürü yazma eserler var. Bunların her biri ayrı bir değerde.
Hı hı.
Her biri ayrı bir öykü, başarı, değer. Çünkü geride bir emek var. Bu emekleri değerlendirme açısından her biri ayrı değerde. Biz onları da önemsiyoruz. Ama son dönem şey noktasında Muhammed Hamidullah Hoca ile Fuat Sezgin Hoca'yı ben daha değerli buluyorum.
Hı hı.
Gençlere de bu noktada bunları takip etmelerini veya bu değerde olan eserleri okumalarını tavsiye ediyorum.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Gençlere daha çok okumalarını, daha çok araştırmalarını, kitaplarla haşır neşir olmalarını, İster yaşayan, ister vefat etmiş böyle değerli yazarlarla tanışmalarını, onların tecrübelerinden istifade etmelerini tavsiye ederiz.
Hı hı.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.